Hadi. O hissediyorum, o galibiyet buraya gelecek. Nasıl hissediyorum. Hadi hadi. Hocam ne zaman oyunu alacaksınız? O üstündeki ne senin? Fenerbahçe tişörtü mü? Hocam nasıl bir bahane uydurmalıyım? Ha söyle. Hocam Ümraniye Spor formamı annem yıkamış da o yüzden bu formayı buldum. Ya tamam ısın ısın hadi ben seni oyuna alacağım. Hocam daha nasıl ısınayım? Kadın haber geçirdi. Alacaksın beni. Hadi be böyle kayılır mı ya? Allah Allah. Adam sakatlandı be. Öf. Hocam beni alacak mısınız? Almayacak mısınız? Muhittin gir oyna. Ben hocam. Of. Hocam siz bende dalga mı geçiyorsunuz? Muhittin sakat sakat onu nasıl alıyorsunuz ya? Sakın bir daha kararlarıma karışma vallahi gebertirim seni. Sizin kararlarını. Gol yedik ya ondan defa onu nasıl yiyorsun sen ya? Kaleci İsmail nasıl yiyorsun onu ya? Allah Allah böyle takım olamaz ya. Niye? Evet gir oyna yavrum. Hey, sonunda. Senden 10 saniye içinde 2 tane gol bekliyorum tamam mı? Çok süper süper. Ne yapıyor lan o? Kaptan kullanacak lan. Sen niye kullanıyorsun? Lan sen yok onu kaçırsan var ya. Giriyor. Direğe mi sandırdı lan o? Hem de 90 lira. Hem de içinden döndü. Gel lan sen buraya. Gel gel. Heh, şimdi yanına olmuş. Hocam kaçırdım ben kusura bakmayın. Oğlum artık oynayamayacaksın. Niye hocam? Gidiyorsun öbür dünya. Usta nasıl yere serdi lan beni? Kesin buna bir. Karanlık burası bir ışık yok mu? Alo, beni duyuyor musunuz?